Ne ne ne? Gökten mi düştü adam? O nasıl şey kız? Elma gibi.
Uçurtma diyor. Gökte süzüldü. Sonra hop düştü aşağı. Yani ne bu şimdi? Anlamı ne ki?
Çok açık. Kısmetin uçurtma misali tependen aşağı inmiş işte.
Sesi de çok güzeldi.
Ne dedi?
Zeliş dedi.
Başka?
Yine Zeliş dedi. Ama çok romantikti.
Biz de bunu masum masum uyuyor sanık. Meğer rüyasında ilk randevusuna çıkmış bizimki. Kız, yakışıklı mıydı senin şu uç uç böceği?
Hı. Yani yüzünü seçemedim. Dağ gibiydi. Güneşi almıştı arkasına. Onu ilk önce böyle buramda, sonra buramda hissettim. Ya saçıma çiçekten taç bile taktı. Yani yüzünü görmedim ama nerede görsem tanırım gibi hissediyorum.
Kız sen şimdi gerçekte görmediğin, rüyanda gördüğün adama mı aşık oldun yoksa?
Bilmem.
Anca rüyanda görürsün zaten. Böyle yakışıklı bir prens göklerden inecek de gelip tependen aşağı düşecek de. Nerede?
Ama sabah bir uyandım tepede bu uçurtma o ne değil?
Poyraz diyeyim. İyi rüzgar vardı bu oyun serinletti bayağı.
O Poyraz benim kalbimde esiyor be Aslı. Sen bilmiyorsun. Elbet çıkacak o adam karşıma. O uçurtma boşuna değildi. Ben hissediyorum.
Bak bak sen burada iki saattir rüyanı anlatayım değil mi? Birileri orada rüya gibi düğün ediyor.
Hmm, maşallah. Hangi kralın düğünü acaba?
Ula biz daha altılı çay bardağı alamayık. Şunların ettiği düğüne bak. Nasip olur mu be?
Bir gün rüyalar da gerçek olur be Aslı. Ne oluyor orada be?
Ya damat gelinden kaçıyor ya da düğün gecesi için o kadar heyecanlı ki gelini geride unuttu.
Arkadan gelenlere bakarsak bence birincisi.
E muhtemelen.
Ben olsam var ya bir adım atmam arkasından. Giden gitmiştir.
İnşallah altınları bırakmıştır.
Zengin kızım bunlar. İki çeyrek üç gram altına mı bakarlar Allah aşkına?
Ay yok artık. Atlayacak mı o? Ay o tarafta akıntı çok boğulup gider vallahi.
Beter olsun. Kızı öyle gelinliğiyle ortada bıraktı ya Allah'ından bulsun.
Hiç tanımadığın adama niye beddua edeyim ya? Belki mecbur kaldı o da.
Ya böylelerini var ya benim elime verecekler. Anasından doğduğuna pişman ederim.
Ay be! Karizmaya gel. Adam ani şok kasırgası gibi yıktı geçirdi ortalığı.
Elbet onu da yerli bir eden olur. Ha buraya yazayım.
Garaya çıktı mı acaba bizim bu Bond?
O kim be?
Kim olacak? Şu kaçak damat. Tam bir James Bond değil miydi ya?
Bond centilmendi bir kere, onun gibi ödük değildi. Ayrıca inşallah yakalamışlardır.
Ay ne guruldun sen bu çocuğa ya? Garibim korkmuş işte evlenmekten.
Aslı, bizim gelinden yana olmamız gerekiyor ama sen saatlerdir erkek yancılığı yapıyorsun ha.
Ben empati kurmaya çalışıyorum canım.
Kuramazsın canım. Göz göre göre düğününde terk edilen bir kadın varsa bizim tarafımız bellidir.
Hiç merak etmiyor mu cidden?
Beter olsun.
Ay yeter ama ya. Ya duyan da sen terk edildin sanacak ha.
Böylelerini rezil etmek lazım. Ha.